Asel Yapı Market AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tacettin Bayır'la birlikte olacağız. Yapılara kimlik kazandırmak için nelere dikkat etmek gerekiyor? Akıllı binalardan bahsedeceğiz. Elbette ki bu anlamda yerli üreticilerin yurt dışı ile olan ilişkilerine de değinmeye çalışacağız sektör programı içerisinde. Hoş geldiniz Sayın Bayır.
Merhaba Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ediyoruz her zaman olduğu gibi bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle.
Rica ederim, rica ederim. Bir keyif sizinle program yapmak.
Aynı şekilde sizinle de öyle. Ve kutlu olsun diyelim aslına bakarsak.
Sağ olun, eksik olmayın.
İzmir'in bu anlamda büyük ölçüde bir ihtiyacını giderecek hem dış görünüşü itibariyle hem de iç yapısı itibariyle
Evet.
bir yapı markete kavuşturdunuz İzmir'i.
Evet.
Öncelikle onunla başlayalım aslına bakarsak.
Tabii bildiğiniz gibi aslında Asel'in kuruluşu 33 yıl geriye gidiyor.
Hı hı.
Küçük bir panjur atölyesi başlangıcımız 1978. Daha sonra evlere kapı pencere panjur yapmanın ötesinde yetiştirdiğimiz çıraklar, eğittiğimiz çıraklar ayrılıp iş yeri açınca onlara malzeme temin etmek, tedarikçi firma konumuna geçtik ve üretim bıraktık. Yani uygulamayı bıraktık ve Ar-Ge'ye ağırlık verdik.
Hı hı.
Özellikle kapı, pencere, panjur, giydirme cephe, silikon cephe, güneş kırıcılar, pergoleler, panjurlar, bunlarla ilgili ürünler üzerinde ciddi bir Ar-Ge ağırlığımız oldu ve ürünleri geliştirdik.
Hı hı.
Diyebilirim ki her yıl ürün gamımıza yeni iki tane ürün ekledik.
Ürün ekleniyor.
Bu anlamda Türkiye'de eksik olan bir şey, ustanın, iyi bir ustanın malzemeyi tanıması, tespit edebilmesi ve uygulayıcı olan mimarın, mühendisin de o iyi ve doğru malzemeyi bulabilmesi ciddi bir sorundu.
Hı hı.
Bu nerelerde yapıyorduk? İşte bildiğiniz gibi yapı fuarlarında, yurt içi ya da yurt dışı yapı fuarlarını takip ederek bu tip yeni ürünler tanınabiliyordu.
Fuarları.
Biz bu noktada özellikle Ege bölgesinde yeni ürünlerin tanıtımını kendimize bir görev edindik.
Hı hı.
Bu anlamda özellikle müteahhitlerde, mimarlar ve mühendislerin yapı sektöründeki tüm yeniliklerde, az önce saydığım kalemlerdeki yeniliklerde ortak bir sunum, farklı bir sunum yapabileceğimiz Karabağlar'da 3200 metrekarelik bir yapıyı, 5 katlı bir yapıyı hayata geçirdik. Daha önce bunun iki katını kullanıyorduk biz, 1600 metrekaresini kullanıyorduk ve orası sadece sattığımız ürünleri koyduğumuz bir yerdi, depo gibi bir yerdi.
Hı hı.
Ancak şu anda mimarların, mühendislerin kendi projelerini alıp gelerek ortak çalışmayla binalara yeni bir kimlik kazandırma noktasında orada ücretsiz danışmanlık hizmeti veren mimar arkadaşlarımız var. İşi bilen ustalarımız var. O anlamda yeni bir bina yaptıracak insanımıza, mimarımız, mühendisimize gerek çizimler aşamasında yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Gerekirse eski binasına yeni bir kimlik kazandırmak isterse, ki resimleri de örnekleme getirdim.
Kimlik kazanıyor. Hı hı.
Kendi binamızdan, Kendi binamızdan başladık o kimlik değişimine ve 33 yılında artık kurumsallaşmanın getirdiği bir çizgiyle en üst kata 600 metrekarelik sadece mimar mühendislerin görebileceği ürünlerin teşhirini yaptık.
Birazdan göstereceğiz İzleyenlerimize de onları.
Yani bir nevi sabit bir yapı fuarı yaptık. 12 ay mimara, mühendise, müteahhite hizmet verebilecek ya da daire yapacak vatandaşa, tadilat yapacak vatandaşa hizmet verebilecek 12 aylık sabit bir yapı fuarı gibi bir olay gerçekleştirdik. Ama söylediğim gibi bu yapı fuarı kapı, pencere, panjur, sineklik, otomasyon sistemleri, işte fotoselli kapılar, dış cepheler, güneş kırıcılar şeklinde son teknolojinin kullanıldığı akıllı binalar denilen ve yapılan masrafların bir bölümünü önümüzdeki kullanım sürecinde yıllarda amorti edebilen, ısıtma, soğutma ve binalardaki yalıtım esprisinde dikkate alınarak yapılmış sistemler ve çalışmalar.
Kullanıldığı. Esprisinde. Aslında yeri gelmişken hemen izleyenlerimize de paylaşalım.
Evet.
Binanın, faaliyet gösterdiğiniz binanın 16 yıl önceki görüntüsü böyle değerli izleyenler.
16 yıl önceki görüntüsü.
Ve bu yapı birazdan da göstereceğim. Dış cephesi yenilenerek nasıl bir hale getirildiğini. Bu 16 yıl önceki bir görüntü. Hemen diğerine geçeceğim. Bu da yepyeni makyajıyla da diyebiliriz aslına bakarsak.
Evet, o
Hizmet veren, Karabağlar'da hizmet veren Asel Yapı Market'in dış görünüşü, meslekteki tecrübe, idealler aslına bakarsak geldiği nokta, getirdiği nokta da diyebiliriz bununla ilgili olarak.
evet. Çok doğru. Burada tabii çarpıcı olan bir iki şey var. Mesela Türkiye'de bir ilktir. Ortada görmüş olduğunuz bu cam iç bükey mesela 4 katta ciddi bir olaydır. Yani iç bükey olarak bir ay misali yapılmıştır. Bunun dışa bombeli olan modelleri Türkiye'de yapılmıştır. İzmir'de yapılmıştır ama bu Türkiye'de iç bükey ilktir.
Ama iç bükey olarak
Yani en üst katta camdan baktığınız zaman ayağınızın ucundan zemini görebiliyorsunuz iç bükey olduğu için.
görebiliyorsunuz.
Önünüzü kesen bir şey olmadığı için. Bu tabii görsel anlamda da mimaride binaya ayrı bir hoş kimlik kazandırıyor. Üzerinde görmüş olduğunuz güneş kırıcılarda ona keza 24 saat binanın özellikle üst kattaki büro bölümlerine 1 gram güneş girmesine müsaade etmiyor.
Üst kat
Ama siz bürodan dışarıya baktığınızda gökyüzünü görebiliyorsunuz.
görebiliyorsunuz.
Gün ışığını alabiliyorsunuz ancak güneşi kesiyorsunuz. Dolayısıyla bu da en üst kattaki 600 metrekarelik alanda gereksiz klima sarfiyatı, elektrik sarfiyatı, soğutmayla ilgili uğraşmıyorsunuz. Kışın ise istediğiniz şekilde müdahale ediyorsunuz güneş kırıcılara, güneşi istediğiniz oranda alabiliyorsunuz. Evet.
Alabiliyorsunuz. Şunu sormak istiyorum. 33 yıllık bir mesleki geçmiş söz konusu, bir deneyim de söz konusu.
Hı hı. Evet.
Başlangıçtan itibaren o ilk yıllarda, ilk 3 yıl içerisindeki, 5 yıl içerisindeki aklınızdakilerle şu an geldiğiniz noktayı karşılaştırdığımız zaman birebir örtüşüyor mu birlikte?
Hı hı.
Yani bugünün hedefi o günden belli miydi aslına bakarsak, yoksa süreç kendiliğinden belirli bir noktaya kadar getiriyor mu zaten?
Yok tabii ben her dönem, her yıl kendime yeni hedefler koydum. Yani bu anlamda genç kardeşlerime de bunu öneririm.
Hedefi olmayan bir insanın bir noktaya ulaşması bana göre pek mümkün değil.
Değil.
Yani bu işin doruk noktasıdır, son noktasıdır. Bundan sonra bir şey yapmayacağım anlamına gelmez. Bugün itibariyle 35 yıllık iş yaşamım devam ediyor. 33 yaşında Aser. Şimdi 27 yaşında oğlum devreye girdi.
Evet.
Aynı şeyi, aynı hedefleri o koymaya başladı. Tabii ki kuşaktan kuşağa biz bunu teslim edeceğiz. Ancak biz hala kağıt üstünde emekli gözüksek de <laughs> Bağkur'dan işimize devam ediyoruz. Çünkü ben üretmezsem, ben yaratmazsam, ben istihdam yapmazsam zaten yaşayamam, ölür giderim. Yani beni yaşamda ayakta tutan şey bir şeyleri üretmek, istihdam yaratmak, yerli malının dünyada rekabet edebilir hale gelmesi benim en büyük hedeflerimden bir tanesi.
Gelmesi.
Sizinle de biliyorsunuz yerli malı konusunda geçmiş yıllarda çok kampanyalarımıza Ege TV olarak vurgu yaptınız, destek oldunuz.
Üzerine vurgu yaptık, evet.
Ve bugün gelinen noktada ortada ne kadar doğru şeyleri birlikte tespit etmişiz, insanlara aktarmışız. Bu anlamda ben kendi sektörümde en azından yurt dışından gelebilecek ithal mallara karşı mücadele verme noktasında başarılı olduğumu düşünüyorum. Alternatif sunduğumu düşünüyorum mimara, mühendise, müteahhite. Bu süreç içerisinde tabii daire alacak insanlara, ev sahibi olmak isteyen insanların evdeki bir takım ürünlerin seçiminde işte kaloriferinden tutun avizesinden, panjurundan, camından, alüminyum doğramasına kadar veya PVC doğramasına kadar seçerken şu örneği hep vermek istiyorum.
İsteyen insan.
Yani Türkiye'de 4 milyon işsizlik var. Mutlaka yerli malı tercih edin. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum ve kullandığınız ürünlerin geri dönüşümlü olup olmadığını mutlaka sorgulayın. Çünkü çocuklarımız için daha iyi bir dünya, daha iyi bir gelecek vermek istiyorsak bu dünyayı kirletmemeliyiz. Çünkü biz bu dünyayı dedelerimizden, atalarımızdan ödünç aldık. Çocuklarımıza borçluyuz. Dolayısıyla ürettiğimiz ürünlerin bir binanın yaşam süresinde o bina yıkıldığında
Valilik Konağı, Büyükşehir Belediye Binası, Merkez Bankası'nın binası gibi Valilik Konağı'na dokunmak elbette ki mümkün değil tarihi dokusundan dolayı.
Evet, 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 evet. Tarihi dokusundan dolayı.
Büyükşehir Belediye binasını ele aldığımız zaman ilerleyen dönemler içerisinde yıkıp yeniden yapılma gibi bir fikir ortaya çıkarsa bu belki bir infial yaratabilir, onu da bilemem tabii ki ama mesleki gözle değerlendirecek olursak yenilemek, değiştirmek mümkün olabilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Dış cephesini daha farklı bir hale getirmek, ne düşünürsünüz?
Tabii ki, tabii ki çok rahat bir biçimde. Ancak şöyle söyleyeyim, bir kere kamu malını, yani halkın parasını bu şekilde sokağa atamayız.
Hı hı.
Ancak oradaki Büyükşehir Belediyesi ile ilgili binanın sorunu 1998 deprem yönetmeliğine uygun olmadığı, yani depreme dayanıklılığı konusunda bir problem var bir.
Mutlaka, mutlaka. Hı hı.
İki, o alanı bir başka biçimde değerlendirmeyi düşünen bazı kişiler var.
Hı hı. Hı hı.
Ben o anlamda bu tip bir şeyi binanın içinden kolonların güçlendirilmesiyle ve dış cephede de çok güzel mimari tarzda, hatta bir nevi bir yarışma düzenleyerek Mimarlar Odası'nda, Mühendisler Odası'nda, çevrecilerle çok güzel bir proje hayata geçirilebilir ve bu yeni çağdaş malzemelerle çok farklı bir kimlik kazanabilir.
Hı hı.
Zaten benim özellikle bu konuda İzmir'de bir sıkıntım var. Yıllardır anlatmaya çalıştığım. Yani İzmir marka anlamında ya da kimlik anlamında bir problem yaşıyor.
Hı hı.
Yani İzmir nedir? İzmir sanayi kenti midir? Hayır, tam olarak söyleyemeyiz. İzmir turizm kenti midir? Hayır, onu da tam olarak söyleyemezsiniz. İzmir tarım kenti midir? Hayır, o da değil. Peki İzmir ne kenti? Bana göre yapılması gereken şey öncelikle bizim Büyükşehir Belediye'mizin, valiliğimizin, sanayi odası, ticaret odası tamamının bir araya gelerek ki var, İSKA, İzmir Kalkınma Ajansı vesairesi var.
Gelerek. Hı hı.
İzmir'e bir kimlik biçmesi gerekiyor önce. Yani bu konu üzerinde hemfikir olmaları gerekiyor. Nasıl Expo'da mesela biz ortaya bir adım atıldı, sağlık turizmi temasıyla iddialı olarak asılındı.
Hı hı.
Alamadık. Bir sonraki Expo için çalışılıyor. Önce İzmir'in bana göre bir çok ciddi bir reklam tanıtım filmi hazırlanmalı.
Yani İzmir'e bir kimlik bulunmalı.
Bulunmalı.
Yani yoksa ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne güzel bir kimlik yaratırım bu bilgim tecrübemle. Ama beni ilgilendiren bölümü İzmir. Tamamıyla yapılmalı ve bu film, tanıtım filmi vesaire de bana ne rol düşüyorsa ben o rolü kendi üstüme düşen bir İzmirli olma sorumluluğuyla, bir hemşehrilik bilinciyle o rolü üstüne oynarım.
Kendi üstüne düşen.
Ve bunda da görevimi yapmanın mutluluğunu ve hazzını yaşarım. Aynı şekilde diğer işte Ticaret Odası Başkanı, Sanayi Odası Başkanı, sivil toplum örgütünün önderleri, valisi, Büyükşehir Belediyesi, Metropol Belediye Başkanları tamamı bana göre kendilerine bu konuda verilmiş rolü doğru ve yerinde yapmalılar. Artık İzmir'i bir marka, bir kimlik kent olma noktasına getirmeliler diye düşünüyorum. Ama tabii ki iki ayrı noktasından asılarak değil, yani istemezutçularla istezutçular şeklinde asılarak değil. Burada zamanında işte Kordon'da Mithat Paşa Caddesi ve Alaybey'de o yükselen 8 katlı 10 katlı binalar bir dönemin belediye başkanının, bir Alman mimarın, mühendisin gelip bize verdiği akılla yapılmış ve o kordonun güzelim imbatını, rüzgarını kesmişsiniz.
Binalar, evet.
Arka sokaklar nefes alamaz hale gelmiş. Şimdi bunları projelendirirken çok uzun vadeli düşünmek lazım. Bir kere bu kent bizim, bu ülke bizim. Danışmanın hiçbir zararı yok. Danışmak lazım.
Kesinlikle.
İşi bilenlere danışmak lazım. Her şeyi çok iyi bildiğinizi iddia ederek her şeyi ben bilirim, ben yaparım ve doğrusunu yaparım gibi bir iddia doğru bir iddia değil.
Söz konusu olmamalı zaten.
Tabii yani 4 küsür milyon yaşayan İzmirli'yi ilgilendiren bir konuysa gerekiyorsa onunla ilgili de bir referandum yapılmalı. Yani hepimize düşen görev.
Hepimize düşen de görevler var. Konuşmaya devam edelim. Bizde tüm bunlar yeni yeni oturuyor aslında bakarsak ama dünyanın birçok ülkesinde uzun yıllardan bu yana uygulanıyor aslında bakarsak.
Evet, evet.
O anlamda sizin Kanada'yla da bir iş bağlantınız da söz konusu.
Evet, Kanada'ya PVC profille ilgili bir ihracatımız olmuştu.
Bildiğim kadarıyla.
Daha doğrusu Bahama Adalarına profil vermiştik.
Evet, Bahama Adaları'nın doğru.
Tabii Amerika'dan ithal ediyorlardı Bahama Adalarına o PVC çitleri. Biz Türkiye'de temasa geçti İstanbul'dan bir firma. Direkt gönderdik. Çok da beğendiler. Şimdi ikinci, üçüncü partileri göndereceğiz. Tabii Bahama gibi bir yere, yani Amerika'dan mal aldıkları bir malı buradan göndermek bizim ayrı bir onurumuz, gururumuz, sevinç kaynağımız. Dediğiniz gibi bu binalarla ilgili özellikle New York gibi, Manhattan gibi vesairede özellikle dikey yükselen ama mimari anlamda da kente kimlik kazandıran.
Kazandıran.
Ben mesela Avrupa'da da gezdiğim kentin belli merkezi yerleri vardır. Oralarda binalar adeta birbiriyle yarışır. Tıpkı mimarların projelerinin yarışması gibidir.
Gibi.
Yani çok böyle size başlangıçta uçuk gibi kalabilen, statik olarak işte bu bina nasıl bu kadar Boşlukta kalabiliyor, altında desteksiz. İşte üstten çelik tellerle vesairelerle statik hesapları yapılmış. Materyallerin de metal aksamlarında paslanmaz, işte alüminyum gibi, krom gibi bir takım aksamlarında kullanarak taşıyıcı eleman olarak bu tip binalar yapılabiliyor. Diliyorum ki İzmir'le ilgili biliyorsunuz Bayraklı Havzası'nda bir gökdelenler projesi var.
Hı hı. Yeni bir alan söz konusu, evet.
Yeni bir alan söz konusu. İnşallah o bölgede buna benzer birbiriyle yarışan binalar yapılarak kentin Alsancak Limanı'na aldığımız turist bölümünün ilk girişte göreceği, İzmir'le ilgili intiba olarak, mimari intiba olarak uyandıracağı güzel intibalar yaratacak güzel binalar yaparız.
Hı hı.
O binalarımızda gelen turist İzmir için veya Türkiye için bir bakış açısı oluşturur.
Açısı. Hı hı.
Yani sadece Türkiye'nin imajını dışarıda işte kara çarşaflı peçeli insanlar olarak algılamazlar.
Hı hı.
Veya işte sırtında odun taşıyan kadın anlamında algılamazlar. Türkiye'nin bir de bu yönü var, İzmir gibi bir gülen yüzü var, farklı bir yüzü var.
Ve 21. yüzyılda olmamıza rağmen hala o şekilde algılanıyoruz. Evet, öyle kötü bir taraf var.
Evet, ne yazık ki ben, evet, yani Avrupa'ya gittiğimiz zaman biz bunu pasaportla geçişte gümrük memurunun bile davranış biçimlerinden algılayabiliyoruz.
Hı hı.
Pasaportumuzda iş adamı yazmasına rağmen.
Evet.
Yani öyle ay yıldızı gördüğü zaman herhalde dedelerinin o bizim Viyana'ya dayanmamızı bir türlü unutamıyorlar. Pasaportu uzattığınız zaman böyle bir şeyde sorgu sual başlıyor. Alıştık tabii artık süreç içerisinde ama kabul edecekler, başka yolu yok. Yani bugün Asya'nın Avrupa ile bir köprü konumunda olan Türkiye'nin modern, çağdaş bir ülke olduğu konusunda onlar da hemfikir olacaklardır eninde sonunda diye düşünüyorum.
Hı hı. İhracat yaptığınız ülkelerde de siz de söylediniz, bunu yayın öncesinde konuştuk. Dikkat ettikleri kimi hususlar da söz konusu. Kullanılan ürünlerin çevreye duyarlı olup olmadığı, geri dönüşümü olup olmadığına kadar.
Evet, kesinlikle. Kanada meselesiyle ilgili az önce hatırlatmanız oydu.
Hı hı.
Mesela sırf Kanada değil bu, birçok ülkede var ama ağırlıkta Kanada aldığı üründe iki soruyu mutlaka soruyor.
Hı hı.
Yani ürünü alıyor, inceliyor. Ben bunu satın almak istiyorum. Size bir sorum var. Bu malzemenin geri dönüşü var mı diye soruyor.
Var mı? Hı hı.
Birinci soru bu. İkinci soru Kanada menşeli mi? Yani benim ülkemde mi üretildi diye soruyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra satın almaya karar veriyor. Yani bu iki soruyu sormadan kesinlikle alışveriş söz konusu değil. Yani bizdeki gibi şimdi biz bazı ürünler, ithal ürünler, özellikle Çin menşeli o bölgeden, Tayvan, Çin vesaireden gelen ürünler çok hesaplı olduğu için halkın alım gücü düşük mantığıyla ne yapsın vatandaş, tabii ki ucuzu tercih ediyor diyoruz.
Düşük mantığıyla.
Ama geçenlerde gördük hepimiz, gazetelerde vardı. Özellikle plastik çocuk oyuncakları, biberonlarla ilgili önce 70 küsur tane malzemede kanserojen olduğu tespit edildi.
Hı hı. Olduğu tespit edildi. Evet.
Daha sonra Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı ithal edilen ürünleri taradı. 300 küsur kalemin Sağlıksız olduğunu, kanserojen içerdiğini açıkladılar. Yani o zaman şimdi buradan da tüketici olan halkımıza şu düşüyor. Yani bir ürünü alırken çocuğunuzun biberonunu, oyuncağını ya da ayağınıza aldığınız plastik terliği alırken neden bu kadar ucuz olduğunu da sorgulamak lazım.
Hı hı. Lazım, evet.
Yani Türkiye'de üretilebilen bu ürünler, Türk sanayicisi, yerli sermayeyi kalkındırmak, işsizliğe istihdam yaratmak anlamında Türk ürününü desteklemek varken %10 ucuz diye, %5 ucuz diye o ürünleri tercih etmenin nedenini araştırmak lazım. Niye %10 daha ucuz? Yani Çin'den buraya bu kadar nakliye var vesaire var. Buna rağmen nasıl ucuz olabiliyor? Demek ki içindeki kimyasalında, ham maddesinde bir çalma, çırpma olayı var.
Kimyasallarını.
Hiçbir malzemeden, üründen çalmadan, çırpmadan daha ucuza mal etmeniz mümkün değil.
Evet.
Eğer elektrik aynı paraysa, PVC aynı paraysa, ki bunlar hep devlet tekelinde olan şeyler biliyorsunuz, hemen hemen aynı. Bu anlamda o nihai tüketicilere bu konuda ithal ürünlerde burada da dikkat edin diyelim. Hiçbir anne baba çocuğunun oyuncak alarak sevindireceğim diye düşündüğü çocuğuna bir hastalığı satın alıp götürmemeli diye düşünüyorum.
Düşünün. Kesinlikle. Üç çocuk da kâr etmeyecektir. Öncelikli olan kimi bazı değerler söz konusu, onlara dikkat ettiğimiz zaman yaşam sağlıklı bir şekilde zaten uzun yıllar boyunca da devam edecektir.
Yani evet. Evet, evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Tüm bu projelerin İzmir'de öncelikli olarak aslında bakarsak bu ürünlerin, ortaya koyduğunuz ürünlerin daha da yaygınlaşmasını temenni ediyorum açıkçası.
Evet. Sağ olun. Biz de öyle diliyoruz ve temenni ediyoruz. Güzel İzmir'imize yakışır binalar yaparız inşallah.